Selamlar en değerli Benhür'ün aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Geçen hafta burada burayı fethetmiştik hatırlayacağınız üzere ve yeni bir görev almıştım ben görev emirlerinden. İşte yeni görevimiz bu olacaktı. Hoş kalpli Hollanda Vadisi. Uyuşturucuya karşı savaşı yapamamıştık geçen hafta ve çeşitli çeşitli yerlere saldırarak en son işte buraya geldik. Ama şimdi Hollanda Vadisi görevini alıp bu görevi yapacağım. Görev Wilson domuz çiftliğine ulaşmak, tamam mı? Buradan gideceğiz. Benim adamım var ama ondan önce bir şeye bakmam gerekiyor benim. Neye bakmam gerekiyor biliyor musun? Sağlık kiti almam lazım. Bak orada bir de uçak var. Oraya da bakalım tabii gelmişken neler varmış burada. Selamun aleyküm. Ee, bana bir toplananları sat öncelikle. Toptan sat kanka. Yep. dokuz yüz yirmi üç. İyi para. Çok iyi para. Bir de onu on iki ile çarparsan ne on iki lan, on dört. Pardon on beş oldu. Şu anda on beş altmışa doğru yükseliyor. Ve şimdi buradan ben bunu aldık mı? Yes, aldık. Bir de bunu alalım, zırh. Zırh gerçekten çok önemli. Bizi bayağı bir koruyor. Ya ben silah almak istemiyorum açıkçası. Yani istemiyorum, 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 istemiyorum. Neyse tamam, kaynatma Ömer. Bay bay. Aldım aldım. üç tane sağlık kitimiz falan var. Ben şuradan bir uçağa bakalım. Uçak, uçak mı düşmüş? Uçak mı çağıracağız? Hadi lan. Buradan helikopter satın alın. Satın al ve özelleştir mi? O neymiş ya? Kaç paraymış bu? iki bin altı. Lan helikopter. Ha? Bunu sürebiliyor muyum? Helikopterlere selam çak. Bu hava şu anda oluşturulamaz. Ya yapma ya. Aa, o zaman bir dakika şunu yapalım. Meziyetler bak, yedi tane meziyet puanımız var. Okey. Maliyet yedi mi? Sağlık takviyesi iki. I -ı. Bu neymiş? Aa geç. Ağır silah ustası. I -ı. Otomatik tamir. I -ı. Ben liderlik istiyorum. Liderlik vasfı istiyorum. Aa, yapışkan yükseltmeleri ve özel mühimmat artık tüm marketlerde satın alınabilir. Ben bunu alırım acı. Balık adam. Hadi lan bir tane de bu kaldı. Bir tane de bundan alalım ya. Aslında bu var ya, raft için daha önemli bir meziyet bu. Gel bakayım, şurada birisi geliyor. Gel buraya, gel gel. Gel buraya gel. Şerefsiz. Ölmedi lan. Ben onu yakalayacağım oğlum. Hepiniz aynısınız lan. Gel lan buraya. Yakalayacağım oğlum ben onu. Umurumda değil şimdi, kızı almadım ama. Neredesin lan? Oğlum. Gerçek hayatta da kaza yapıyorum. Burada da kaza yapıyorum ya. Ama hiçbir şey olmadı oğlum. Gerçek hayatta olsa var ya, net bir on iki on beş bin liralık bir masrafım var. Ah! Gel buraya, gel gel gel. Buldum oğlum seni. Gel gel buraya, gel buraya buraya. Ay korktum anne, ne yapıyorsun? Lan oyun oynuyorum. Sen de gelmişsin. Ödüm patladı ya. Neredesin oğlum artık? Şuna müdahale et ya. Gidip duruyorlar abi. Bak orada birini öldürmüşüm ama adam oradan yine kurtuldu. Çıldıracağım ya. Sola dönmeliymişim biliyor musun? Ya abi yolun ortasında taş var. Belediye çalışmıyor ki abi. Adama bir de papaz diye saygı gösteriyor. Ulan çalışmıyor çalışmıyor. Yolun ortasında taş mı olur? Abi ben onu adamı yakalayacağım abi. Gel buraya gel.
Niye yakalayamıyorum ya? Oğlum niye yakalayamıyorum ya adamı ben? Gel buraya ya. Oğlum yeter artık ya. Şerefsiz. Ne uğraştırdın be? Ne uğraştırdın be?
Oh shit! Oh shit!
Çık çık. Patlamadı mı gerçekten?
I'm moving!
Ha oldu deme, yaptık. Ha işte böyle oldu. İşte böyle lan. İşte böyle. Hadi gel şimdi gidebiliriz. Oğlum ben mi kötü nişancıyım anlamıyorum ki.
I'm gonna climb up!
Gelsene oğlum yanıma.
Lead the way!
Gelsene oğlum yanıma. Bin hadi. Lan ne çok uğraştırdın.
Keep your eyes on the road. I'll do the rest.
La bir arabaya binelim. Hep bütün hepiniz. Yol mol yok oğlum benim için. Allah hadi bakalım. Hadi bakalım eski rallicilerden kim kaldı ha? Hadi ha. Orada da başka bir şey var ama dur. Görev yerine ulaşmam lazım. Aa. Kim o? Yine mi sen ya? Yine mi sen ya? Konuşmayacağım seninle ya. Buradan ya. Kafam uyuşuyor burada. Bin bin.
Gun it.
Hadi gidelim. Hah bak anında alıyorum metin, görüyor musun? Nerede yine kadın? Yahu yine bekletiyor beni. Gelsene buraya. Ka- çıldıracağım şimdi hadi. Yahu kadını bekliyoruz ya. Lan Andre olsa böyle mi olurdu senin yüzünden? Hadi be. İstemiyorum dayıncım senden bir şey istemiyorum.
No way am I letting. Keep your eyes on the road.
Arkamdan çekil.
I'll do the rest.
Çık. Hadi gidelim. Hop. Çık çık önümden çık, ben manyağım. <gasps> Bu kullanılıyor mu lan acaba? Çık bakayım bir. Oha! Oha!
Let's do this shit.
Oha! Ve ben bunu mouse'la kontrol ediyorum öyle mi? Süper bir şey lan bu. Serbest bakış neymiş? Ha.
Süper lan. Oğlum. Müthiş be. Vallahi bayıldım buna ya. Ve mouse'umla bu şekilde hareket ettirip bana ateş edecekler mi acaba? Sanmıyorum. Hollandalı Vadisi'nde. Oğlum bu oyunda bu müthiş olmuş. Bir geçen bölüm daha hayran oldum oyuna ya.
Peek the fucking boo! I see you!
Uygun bir yere iniş yapmam lazım ama o uygun yer neresi?
Deputy, it's Pastor Jerome.
Şerif yer mi burası?
If you're getting close to Woodson's pig farm, be
A, oğlum.
They're gonna have to up their game if they want.
careful.
Bana her şeyi söyledi.
Cultists will kill the hostages if they lay eyes on you.
Peki nasıl indireceğim ben bu aracı şimdi?
You gotta attack quietly.
Şöyle indireceğim. Okey.
It's their best chance of survival.
Yere yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Okey.
You're not getting away!
Oğlum aşağı inemiyorum.
Deputy, it's Pastor Jerome.
Lan aşağı inemiyorum.
If you're getting close to Woodson's pig farm, be careful.
Ama bakalım bir kim varmış.
Cultists will kill the hostages if they lay eyes on you.
Aa.
You gotta attack quietly. It's their best chance of survival.
Aa. Hayalet direniş üyeleri varmış. Onları kurtarmam gerekiyormuş. Tamam, C'ye basınca da aşağı iniyormuş lan. Şu an fark ettim. Süper oldu bu ya. Hiç mermim yok değil mi? Hadi bakalım o zaman Ömer. Kendi becerini göster bakalım ha. Gel göreve gidiyoruz şimdi. Kalan rehineler üç. Rehineleri kurtarmam lazım. Gizlice gitmemiz lazım bunun için. Gizlice gitmemiz lazım. Rehineler nerede? Önce ona bakmam lazım. Burada iki kişi var. Rehineler şunun içerisindedir büyük ihtimalle. Fark edilmeden gitmemiz gerekiyor biliyor musunuz? Tamam.
Where's your father now?
Ateş etme.
Moving! Watch my back! Go to hell! Fuck! I can see him! Right over there!
Diğeri nerede? Bir tane daha özgürleştirmemiz lazım. Hemen özgürleştir. Diğeri nerede?
Our shit is tight.
Diğerini bulamıyorum ya. Sen de rehine kaldı, onu biliyorum da. Nerede acaba bu kalan rehine? Onu da biliyorum. Onu da kurtardık. Nereye sakladınız lan adamı? İçeriye bakalım. Belki içeridedir. Ah evet. Yay!
Jesus fuck!
Domuz çiftliğini koru. Yeni bir görev. Hadi bakalım o zaman. Ben bu kadına güveniyorum. Yavaş olabilir ama. Come on.
Sleep tight, motherfucker.
Kim o?
Be dear.
Oha, bir anda nasıl bu kadar çoğaldı?
So tough now! Fuck!
Şerefsiz. Sana yardım ediyordum ben şerefsiz. Ben bunları anlayamıyorum bazen işte.
Siz olması benim için harika oldu biliyor musun?
Actions like these are sparking the resistance.
Dışarıdan içeri direnişi. Birçok insanlar sayesinde bugün hmm, güçlendiler.
Those people are stronger today because of you. Just like the story of David and Goliath.
David ve Gold'un hikayesi gibi.
You're inspiring real courage.
Gerçek yiğitliği canlandırıyor. Böyle devam et. Woohoo! İtibarımız gitgide artıyor. Hoş kalpli tamamlandı. Şerif yardımcısı.
It's Mary May over in Falls End.
Ben Şelale Mümkünler sadece çok iyi iş yaptığını söylemek istedim ama cennet kapısı kıçını başını sallayarak oyalayan türlerden değil mi?
Just wanted to say you're doing one hell of a job. But Eden's Gate aren't the type to just sit around with their thumbs up their butt. When we push, they push back harder.
Biz saldırdığımızda onlar daha sert saldırır.
John's gonna send out everything he can to stop you.
John seni durdurabileceği her şeyi gönderecektir.
Helicopters, armed convoys, shit.
Helikopter, silahlı konvoylar, seçilmiş bile gönderir.
Probably even the Chosen. The cult's elite soldiers.
Seçilmiş kim ya? Tarikatın elit askerlerini.
They're dangerous, Deputy.
Onlar tehlikelidir. Şerif yardımcısı.
You keep your head on a swivel.
Gözünü dört aç. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu ve bu tür serilerin devam etmesi için de kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.